Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere dört tane maç tahmininde bulunacağım. Birinci maç tahmini Bournemouth ve Liverpool arasında. Arkadaşlar, Liverpool ilk sırada. Liverpool bu takımı yenecek güçte. Bournemouth da üst sıralarda. Ama buna rağmen ben garantilemek istiyorum. Liverpool maçı kaybetmez diyorum. Handikap artı bir Liverpool. İkinci maç tahmini Lig birde Brest ve P S G arasında. Bu maçta arkadaşlar P S G büyük ihtimalle bu maçı kazanacak. Brest ne kadar da orta sıralarda bir takım olsa da e, bu sezon Lig birde, geçen sezon çok iyilerdi. O yüzden Şampiyonlar Ligi'ne gittiler. Ama bu sezon o kadar da iyi değiller. Onun için P S G bu maçı e, küçük bir farkla da olsa alır diyorum. Üçüncü maç tahmini Espanyol ve Real Madrid. E, La Liga'da Real Madrid dört puan üstünlüğü var Atletico Madrid'den. yedi puan üstünlüğü var Barcelona'dan. Real Madrid ilk sırayı korumak istiyorsa bu maçı almak zorunda. İspanyol çok iyi durumda değil. on beşinci sıradalar arkadaşlar. Gerçekten de iyi durumda değiller. Onun için Real Madrid bu maçı alır diyorum. Son olarak da Lille Saint-Étienne. Lille bu maçı aldığı takdirde dördüncü sıraya yükselecektir yanılmıyorsam. Saint-Étienne on beşinci sırada, alt sıralarda. Lille bu takımdan çok daha üstün. Üstelik Feyenoord'u da altı bir yendiler. Formdalar. Lille bu maçı alır diyorum arkadaşlar ve bugünkü maç tahminlerinin sonuna geldik. Kanalıma abone olup destek olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.